Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Minecraft'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz fakat sizin de fark ettiğiniz gibi texture pack midir nedir? İşte ondan yaptım, hoşuma gitti, böyle grafikler falan bir hoş olmuş. Böyle ya ne bileyim hoşuma gitti işte, güzel geldi bana. İşte şurada bir tane ağaç vardı, o yüzden biraz değişik gelmiştir size. O ağacı kaldırdım video yokken. Şurada bir tane ağaç vardı, onu kaldırdım. Ee, bir de elimde işte tahtalar vardı, onlara şey yaptım. Şu kapıyı game mode'dan aldım. Yani game mode'dan aldım derken şey, kapıyı yanlışla şey yaptım. Kapı işte bir şey oldu, tahta bulamadım, sinir oldum, game mode'dan aldım. Ee, başka da sandığımızı boşalttık herhalde, bir şey yok. Aynen. Madene ineceğiz bu bölüm ama hiçbir bok yok. Çalışma modu zaten. Ha bir de şunu yaptım. Yatak yaptım. İşte böyle güzel şeyler yaptım. Şimdi şey yapacağım. Madene ineceğiz. Bu bölüm biraz kısa olacak çünkü yarın sınavlarım var. Ee, madene ineceğiz ama bize biraz şey lazım. Taşla ee, kazma lazım. Taş kazma. Biraz da tahta lazım. Tahtayla hem meşale için lazım hem şey için. Texture pek güzel olmuş diye düşünüyorum. Bence çok çok güzel olmuş. Ben çok beğendim yani. Minecraft'ı daha güzel, daha oynanabilir yapıyor. Benim hoşuma gitti, bilmiyorum. Eğer siz beğen, siz de beğendiyseniz videoya yazarsınız. Beğenmediyseniz yine yazarsınız. Değiştiririz yani, çok sıkıntı değil. İptal ederiz falan yani. Yani önemli olan sizin şeyiniz yani. Ya, az önce baltam vardı, ben niye onu şeyle kırdım anlamıyorum. Yalnız şu su sesi beni biraz rahatsız ediyor gibi. Bence sizi de rahatsız ediyor. Ben bu sesi bir azaltayım. Aynen. Yok, müzik kutusu ya bunlar. Bilmem ki hava durumu falan. İşte işte böyle olsun iyi ya. Ne ha, iyi idare eder. Ya su sesi iyice çoğaldı ya. Neyse, su sesi güzeldir. Ben sevmiyorum ama güzeldir. Şu ağaçları alacağım, şey yapacağım sonra. Bunlarla elma falan yapacağım. Yalnız çok güzel bir manzara oldu evimin etrafı. İşte bu ağaçları da alalım, odunları. on beş dakikalık yapmayı düşünüyorum ama hiç saate falan bakmadım. Saate de bakmadım. Baksam mı? Bakayım bir saate bakayım bir saniye. Ee, sekiz buçuk, sekiz kırk beşte falan bitirmeyi düşünüyorum. Hiç de belli olmaz yani. Ben böyle diyorum, bir saat çekiyorum falan. Hala hastayım ama bu sefer farkında olduğunuz gibi şey değil mi? Sinirli değilim. Küfür etmeyeceğim kimseye. Kimse umurumda değil. Arada bir belki Creeper falan patlarsa diyebilirim. Yani bu bölüm sakin oynayacağım. Az küfür. Yani rahatsız ediyormuşum arkadaşları. Tamam, rahatsız olmayın.
Şşt, konuşmadım. Aklıma bir şey gelmedi. Yoksa hiç o kadar uzun süre sessiz kalmam ben. Kaç tane olmuş? yirmi altı tane, on altı. Biraz daha toplayalım ki şimdi madene ineceğiz ya. Ne olur ne olmaz. Texture pack yani bana çok hoş geliyor. Size bilmiyorum ama yani videonun altına mutlaka yazın. Eğer texture pack'i, beni, sesimi, yani bir, bir şeyimi eleştirmek istiyorsanız yazın. Gerçekten her şeye açığım. Ben texture pack çok beğendim. Eğer beğenmiyorsanız yazar, yazarsınız, iptal ederim. Tabii bir kişi yazdı diye iptal etmem. Yani mesela sadece Sedat yazdıysa, zaten Sedat yazdıysa kesinlikle iptal etmem. Yani Sedat olmaz yani. O güzel bir şey fark ettim ya. Baloncuk çıkıyor suda. Güzelmiş. Aa, ac-, ac-, acıktım. Acıktım ama bu bana yetmez ya. Neyse hele biz ha, biraz taş. Bir dakika hemen şu içeri girelim mi? Aa bak, e, bunu Fatih Akpınar yapmış bu texture. Ya aslında ben burayı değiştiririm. Kendi fo-, şeyim falan da korum da uğraşmıyorum yani. Yani uğraşmak istemiyorum. Yoksa yaparız yani. Oo, biz iyi odun toplamışız ha. İşte şunları da sandığa koyayım. Hatta bunları da koyayım. Bunları da koyayım hatta. Şunları da koyayım. Bir tane kılıç, demir kılıç, demir kılıç şey yalnız ben demir, yani demir bulup demir kılıç yapmadım. Bu şeyden alınmış, yanlışlıkla almışım. Bunu bilin, sonra sövmeyin. on iki tane, neyse on iki tane yeter aslında. Yetmez ya. Yeter ya, yirmi dört çubuk. Ha amına koyayım şey yok. Taş yok. Taş bulalım. Nerede bu taşlar? Çok Oo, kırılmıyor. Anladım. Şöyle yapacağız. Bununla yapacağız ilk önce. Yapacak bir şey yok. Bilmiyordum ya kırılmadığını, özür dilerim. Oo bak tahta kazma bile çok hoş ya. Kazma yapmak için taş topluyorum şimdi. Madene inmek için şurada biraz oynamıştım. Çok şanslıyım la ben.
Kazma çok güzel gözüktü gözüme ya. Bu arada oyun kasmıyor. Çok iyi. Yani çok mutluyum o şeyde. Yarın sınav olmasa daha mutlu olacağım. Ama maalesef yarın sınav var. Ha, bak şunun sesini yapmamışlar. Çok gıcık olmuş ha. Toprağın ayrı bir sesi var diye onu yapmamışlar. Bak bütün blokların sesi aynı ya. Berbat olmuş. Bunu düşünmeleri lazımdı ya. Bütün blokların sesi aynı. Bak şu aynı değil. Bakayım tahta aynı, aynı mı? Odun yani. Bu da aynı değil. Tamam, iyi iyi. <clears throat> Buraya gidelim. Kaç tane? on altı tane. on altı tane yeter, idare edecektir beni. Buraya gidelim, şey yapalım. Yok, çakılmıyor. E, bu, bir kazma yapalım. Bir bayağı bir kazma lazım yani bana. Ha, yeter herhalde. bir, iki, üç, dört. Ha, bitti. Güzel, yeter ya. dört, beş olsun bence. O kadar da kalmayacağım ama abarttım biraz yani. O kadar, o kadar da değil yani. Tamam kalacağız da. on iki tane de meşale, dokuz tane de kas bak. Bu kadar kazmanın bize şeyin gereği yok. Çubuk lazım olur her an. Bu kadar kazmanın gereği yok ama yine de var. Kalsın. Ben ne yapıyorum ha? Taş bağlı. Ha. Güzel. Tamam. Madene inmek için hazırız. Ha, yemeğim yok yalnız. Yapacak bir şey yok. Aslında bir koyun falan arasam güzel olur ya. Evin etrafını güzel yaptım. Şuradaki ağaçları kestim. Şuradan güzel bir suyu ben yapmadım. Vallahi ben hileden falan yapmadım. Kendiliğinden vardı. Tamamen doğal. Bu ağaçları dikeceğim, merak etmeyin. Önce bir koordinatlarına bakalım da kaybolmayalım. Nerede? X, bir dakika, nereden bakılıyordu? Of. Neredeydi lan? Şimdi geri zekalı gibi onu unuttuk. Ya boş ver, ben bulurum, her türlü bulurum ya. En güzel taktik hep böyle gidip. Aa bak, domuz buldum. Bunlar bana domuz eti yedirtip kafir o, o olmama şey yapıyorlar ya. Güzel. Nasıl bir harita? Domuzdan başka hayvan yok.
Oha, cidden domuzdan başka bir şey yok. Çüş ya, bir tane koyun koyar insan. Geri zekalılar hep domuz koymuşlar. Neyse ben artık kaç geç kaldım ya. Gebereceğim. Tamam ben kaçıyorum ya. Neredeydi bizim ev? Ha gördüm. Koş koş koşmuyor. Niye koşmuyor lan? O bizim evde şekil ha. Arkadan da meşale koyalım ki zombi spawnlanmasın. Aa bak ben burayı unutmuşum. Zombi buradan girebilir. Ama çıkamaz daha. Ha, ne yapacaktık? Ya gece çok korkuyorum ben ya. Madene inmek de istemiyorum ama ineceğim ya. Yapacak bir şey yok. Buradan böyle bir maden yolu hazırladım ama şey oldu. Daha inmeden bulduk madeni. Güzel ya. Benlik olan şeyim. Çok beğendim bu texture pack'i. Texture pack bir de söyleyebilsem. Bu videoda küfretmedim herhalde. Güzel oldu. Küfürsüz. Şu E'yi beğenmedim yalnız. Şu o ibnenin şeyi var ya. Ha, madene iniyorduk değil mi? Oha ne bulduk la? Aa, bu altın bulduk. Demir mi? Pardon. Demir. Neyi bulmuşuz? Demir de ya. Heh, demir. Bazen insan şaşırabiliyor yani. Kızmanıza gerek yok. Bir de bu texture pack de biraz değişik ya. Evet, demir set yapacağız herhalde. Saate de bakmadım ama bence bu bölümde madene bile inemeyeceğiz. Çok kısa olduğu için. Ya en iyisi dallama, böyle atlayacağım. Aa yine buldum. Çok ballıyım ya. Ya işte maden kazmakta üstüme yok. Ne Burak ne Murat. Ya ikisi de maden kazmada kapışamaz benimle. Şanslıyım abi, ben cenabet değilim onlar gibi. Onlar cenabet. Kömür ya, ben şimdi onlar ben kadar şanslı mı? Bu arada meşale de hoş olmuş, güzel gözüküyor.
Çok güzel. Çok fazla kömür bulduk ya. yirmi yedi tane daha. yirmi yedi de önceden buldum. Bir stak kömür buldum neredeyse lan. Yeter tamam. Kömürden soğuttun beni. Çüş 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 çüş. Oha. Oha. Kömüre bak abi. Yeter. Ben az aramak istiyordum. Bu ne? Bu ne lan hemen? Az beni yor. Taştan çok kömür bulduk. Ya Sefa'ya şey sordum. Şu sesim e, arka plandaki sesleri. Ya işte bir şeyler dedi, hiç uğraşasım yok ha. Yani zaten benim biz hayranım Sedat. İşte o da işte beğeniyor zaten. O beğeniyorsa yeter ya. Çok da şey gerek yok bence. Ama on beş nereden geldik, nereye gidiyor? Heh. Bu maden taktiği çok hoş ama ben sevmiyorum. En iyisi direkt dallama aşağı atlayacaksın ya, bu ne? Buralara taş koy, düzgün bir şekilde merdiven gibi yap falan filan. Çok sıkıntılı işler, çok. Çok yoruyor insanı ya. Ya şey çekmeyi düşün, bak bir şey soracağım size. Şimdi ben bunu single player tek başıma çekiyorum ya. Eğer multiplayer çekmemi istiyorsanız, yani başka serverlere gidip başka insanlarla çekmemi istiyorsanız, yani başka insanlarla dedim arkadaşlarımla çekmemi istiyorsanız yoruma yazın bunu. Yani hiç hakkınız, ben istemeyeceğinizi düşündüğüm için tek çekiyorum yani. Çünkü bilmiyorum, sing multiplayer'da daha çok sizden çok biz eğlenmiş oluyoruz da şimdi. Al, işte size soruyorum onu. Hangisini yapayım? Single player'a devam mı? Yoksa Hamachi mi açsam? Yani Hamachi'ye bir arkadaşımla mı çeksem? Yoksa son oyuncuya falan gidip orada Skywars falan gibi böyle şeyler mi çeksem? Tabii bu seri devam edecek. Bu değiştirsen de bölüm üç diyeceğim. Yani ayrı bir şey, şey oluşturmayacağım. Bu arada maden inmeden meşalem bitecek. Yanlış yere koyduk meşaleyi. Devam et. Lav sesini duyana kadar git. Bir dakika, ben bir saate bakayım bu arada.
sekiz buçukta başlamıştık. sekiz kırk dört, on beş dakika olmuş. Bir yirmi dakika olsun hadi ya. Sizi mi kıracağım? Yalnız madene tam inememiş olacağız. Yani bu videoyu biraz yarım bitireceğim. Çok çok özür diliyorum. Yarın sınavlarım olmasa size... Aha maden. Ya yeterince bulduk zaten madeni ha. Bak ya. Vallahi yeterince bulduk bence. Bundan önceki videom beğenildi yani. Genelde beğendi ama en çok şikayetçi olduğum şey Sefa şey dedi, arka plandaki ses dedi sadece. Yani arka plandaki ses çok sık, e, takmıyordu da insanlar. Şey, biraz fazla küfür etmişim. Ben de sonradan fark ettim. Ya ben aslında küfür etmeyi seven bir insan değilim. Öyle bir kişiliğim de yok da. Ya o gün yani öyle herkes bir isyan içindeydim ha, anlatabildim yani. A, ne oluyor? Kim vuruyor? Lan açlıktan ölüyorum lan. A- Oha benim yirmi üç tane etim var. Ben niye açlıktan ölüyorum? Lan domuz eti yedirttiniz lan bana. Sizin yüzünüzden domuz eti yedim. Of be. Domuz eti yemeyecektim ben ya. Neyse devam hadi. Biraz daha ineceğim de yeter. Yeter yani yeter. Lav falan göremedik biliyorum. O, ya abi vallahi bu kadar da olursa zevki çıkmıyor ya. Vallahi bu kadar da olursa zevki çıkmıyor. Biraz zorlasın bizi ya. Bunu her yerde buluyoruz. Vallahi ben buna bir ayar falan yapmadım. Bu kendi öyle ya. Ben biraz zorlanmak istiyordum. Bir tane kömür bulduğumda sevinmek istiyordum. Beyler on dört Ocak'a kadar yani video çekebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü on dört Ocak'a kadar aralıksız giriyor bize sınavlar. Aralıksız, nefessiz, nefes aldırmadan yani. Fena giriyor. Yani o yüzden on dört Ocak'a kadar yani belki bir cumartesi günleri falan. Cuma akşamı çekerim. Cuma akşamı çekerim. Bölüm dört, bölüm beş olur. on dört Ocak'tan sonra da size söz. Yani on beş tatile günlük üç dört video ekleyeceğim, o kadar diyeyim size. Günlük üç dört video da size yeter artar ya. Ama günlük üç dört videoyu yükleyecek kadar abonemin olması lazım, değmesi lazım. Çünkü bir video yüklemek gerçekten emek istiyor.
Öyle gerçekten çok kolay bir şey değil. Ben bunu çekiyorum, sonra intro ile uğraşıyorum. Introyu beceremiyorum, bazen sinir oluyorum. Hadi introyu geçtik şey oluyor. Format Factory ile bunun boyutunu kısaltmaya çalışıyorum. Kısalmıyor. Başka programlarla renderlıyorum. Onu yapıyorum, internet yavaş. Bir saat, iki, üç dört saat bekliyorum YouTube'a yüklensin. Sonra yarısında hata veriyor falan. Vallahi çok sıkıntılı işler yani, kolay iş değil. O yüzden yani biraz abonem olursa iyi olur yani. Keşke olsa yani, onu geçse. Bu Art Game'e diss atıyorum buradan. Disleyin, dislike atın onlara, yeter ya. Ben her videomda onların yorum, e, şeyini yapıyorum, reklamını yapıyorum. Daha bir videoda ismimi anmadı şerefsizler. Onlara buradan diss atıyorum. Pezevenkler, onlara dislike at Sedat. Sana linkini vereceğim dostum. Sedat unutma bak, sana güveniyorum. Bu Art Game'e dislike at sürekli. Pezevenkler ya, bizim okulda ben her videomda reklamını yapıyorum. Bir videoda daha benim adımı geçmedi ya pezevenkler ya. Neyse, şakaydı tabii yani arkadaşlar. Kazanan dostluk olsun ya. Yani bunlar rekabete çevirmiş ama işi rekabet değil bence benim. Benim amacım rekabet değil. Aa, şeye geldik. Lap şeylere işte. Şu kazılamayan şeyler var ya. İşte onlara geldik. Yanlış yerden kazmışız. Eğer neyse buradan devam edeceğiz artık. İşte bu videoyu buradan bitiriyorum. Yani yeterince geldik aşağıya doğru. İşte aslında oradan devam ederdik. Edemedik. Edememizin sebebi malca madene inmemiz. Neyse sıkıntı etmeyin. Devam devam, çok güzel. Oha, biz ne kadar inmişiz. Devam, çok güzel. Çok güzel. Bu da çok güzel. Gerçekten güzel bir maden olmuş. Çık çık bitmiyor. Ne, ne kadar kaldı? Oha, çüş çüş. Video çekiyorum anne. Ama bak küfür etmemek istiyorum. Küfür etmemek istiyorum. Video çektim kırk defa söyledim. Hala yemeğe çağırıyorlar. Ya yemiyorum, anlamıyorum. Anlam anlamıyor musunuz? Gerizekalı mısınız? Yemiyorum abi, yemiyorum ya. Anla, anlayın şunu artık ya. Ben sizinle yemekte hiçbir şey yemek istemiyorum ya. Ben sizinle aile bağlarımı koparmayı düşünüyorum. Bunlar gel yemek ye diyorlar lan. Şey yapayım bak buraya da. Anne bir susun, bir susun. Bak hala susmuyor ya. İşte bunu gerizekalı. Kadınlar susamaz ya. Susamıyorlar ya. Anne bir sus sus, video çekiyorum ya. Cehennem gibi gerizekalı. Bak bir videoda sakin olacaktım. Oldurtmadınız ya. Beyinsiz ya. Gerizekalı. Şerefsiz.
Amına koyayım, uğraşmayacağım hiç, bana ne. Şey yapacağım, şey yapıp bitireceğim işte videoyu. Bir tane kürek yapacağım. Çubuk nerede? Çubuk yok. Çubuk yok. Deli olacağım. Çubuk yok, çubuk. İşte hasılat bu. Bir stak, iki, bir buçuk stak kömür, iki stak taş, on tane demir. İşte hasılat bu. Yani çakıl falan da var işte, neyse onları boş verin. Hasılat bu yani. Bunu yapabildim. Bu işte, bundan fazlası ol. Bak ya. Ha, kapı gitti. Ya vallahi çok sinir oldum, kusura bakmayın. Bu videoda düzgün çekecektim. Bu videoda da annem gibi beni sinir et. Bin defa diyorum yemeğe çağırmayın beni. Yemiyorum. Yemiyorum, anlamıyorum. Anlam sizle vakit geçirmek istemiyorum ha. Anlayın şunu ya. Sevmiyorum sizi ya, sevmiyorum. Kapı kapalı. Bu videoda da başka bir sinir oldum. Ne güzel güzel başlamıştım. Neyse ya, boş verin ya. Yarın sınav var, ben de moralim bozuyor. Bir de annem gibi sinir ediyor beni. Ah ah. Böyle böyle bir